Lay la lay la lay lay. Lay la lay la lay lay. Lay la lay la lay. Aa, merhaba arkadaşlar. Sizi fark etmedim. Tanışalım mı? Arkadaş edinmeyi çok seviyorum. Benim adım L. Evet, söylenişi biraz garip olabilir. Ama zamanla alışırsınız. Hadi bir kez tekrar edin. L. Bakın, aslında zannettiğiniz kadar zor değilmiş. Az önce bir tekerleme öğrendim. Sizinle paylaşayım mı? Evet, paylaşayım. Paylaşmak güzeldir çocuklar. Hazırsanız başlıyorum. Leylek leylek lekirdek, iki dirhem bir çekirdek. Lak lak eder kuş dilince, göçüp gider güz gelince. Yedi iklim dört bucak, gezip tozar şen şakrak. Tekerlememi sevdiyseniz tekrar edip öğrenebilirsiniz. Okuma yazma öğrenmeye çalıştığınızı biliyorum. Size yardım etmeye geldim. Şimdi size içinde I harfi olan kelimeler sayacağım. Siz de bu kelimelerin içindeki I harfine, yani bana dikkat edip söylenişini tekrar edin çocuklar. İşte kelimelerimiz. Limon, leylek, lale, balon, gül, çilek. Beni nasıl yazacağınızı tahtadan öğrenebilirsiniz. Şimdilik bu kadar çocuklar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.